Yıl bin dokuz yüz doksan yedi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde bin yaşındaki dev bir sekoya ağacı kesilmek üzere işaretlendi. Neden mi? Kereste şirketi bu ormanı ticari odun için yok etmek istiyordu. Sekoya ağacının odunu dayanıklıydı, çok para ediyordu. Ama bu ağaç sıradan değildi. O, bin yıldır orada bir canlıydı. Kuşlara yuva, toprağa gölge, ormana nefesti. İşte o anda yirmi üç yaşında bir genç kadın çıktı ortaya. Ağaca tırmandı ve tam iki yıl boyunca aşağı inmedi. Yağmur yağdı, fırtına koptu, kar bastı. Ama o küçük bir çadırda altmış metre yüksekte yaşadı. Yemekler iplerle çekildi, tuvaletini bile kovayla halletti. Gelen tehditlere, baskılara, yalnızlığa rağmen direnmeye devam etti. Çünkü biliyordu, bu sadece bir ağaç değil, bu yaşamın ta kendisi. İki yılın sonunda dünya onun sesini duydu. Şirket geri adım attı. Ağaç ve çevresindeki orman resmi olarak koruma altına alındı. Ağaçtan indiğinde yirmi beş yaşındaydı. Ama ardında binlerce yıl sürecek bir iz bıraktı. Çünkü bazen bir kişilik mücadele koca bir ormanı kurtarır ve bazen dünyayı değiştirmek sadece bir ağaca tırmanmakla başlar.